Türkiye'de sokağa çıkma kısıtlaması vardı malumunuz. Cumartesi pazarımız evde geçti. Birçoğumuzun en azından, çalışanlar için söylemiyoruz. Farklı sektörlerde, bazı sektörlerde çalışma durumu söz konusuydu. Sokağa çıkma kısıtlamasına muaflardı bazı meslek grupları. Onları e, bu işin dışında tutarak milyonlarca insan evlerinde geçirdi. Ama bazıları da sokağa çıkma kısıtlamasını keyfi olarak ihlal etti. O ihlal edilenlerden otuz dokuz bin yüz kırk altı kişiye kıymetli izleyenler ceza kesildi.
İçişleri Bakanlığı tarafından Covid on dokuz pandemisi nedeniyle uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasına uymayanlara ceza işlem yapıldı. Kesilen cezalar hakkında bakanlıktan yapılan açıklamada Covid on dokuz salgınıyla mücadelede toplumsal ve bireysel sağlığımızın korunmasına yönelik olarak uyguladığımız sokağa çıkma kısıtlamasına devam edilmektedir. Sokağa çıkma kısıtlamasına vatandaşlarımız büyük oranda uyum sağlamıştır. Kısıtlama kararına uymayan vatandaşlarımıza ise idari ya da adli işlem uygulanmıştır denildi. Açıklamanın devamında ise kesilen rakamlar paylaşılarak yedi Aralık Pazartesi gününden itibaren on dört Aralık Pazartesi günü saat beşe kadar sokağa çıkma kısıtlamasına uymayan toplam otuz dokuz bin yüz kırk altı kişiye adli ya da idari işlem yapılmıştır denildi.